Bir kural vardır ve çok net bir kuraldır. Ömür boyu mutlu olmak istiyorsan işini seveceksin. Siz bir şeye hedef verdiğiniz, bir karar verdiğinizde onunla alakalı yapılması gerekenleri otonom sisteminiz hızlıca yapar. Aileler böyle sanki şöyle bir moda giriliyor. Üniversite sınavını geçemezse beş parasız kalacakmış gibi. Ne alakası var? Rızkı veren Allah değil mi? Çoğu kardeşimiz, öğrenci kardeşlerimiz, gerçekten ne olmak istediğinizi, hangi okulda okumak istediğinizi biliyor musunuz? Çoğu arkadaşım evet diyor, biliyorum ama hakikatte evet değil. Burada da size bugün yardımcı olmak istiyorum. Meslek seçiminde ya da hangi okula gitmek istediğinde bir karar ver. Çünkü hedef şu demektir. Ok atıyorsun, on ikiye bakarsın hedefi, öyle bırakırsın oku. Sağa sola bakarken bıraktığın okla hiçbir yere vurma ihtimalin yok. Zihin öyle çalışmaz. Frekansın öyle çalışmaz. Ama ben tam olarak bilmiyorum. Bakın gelin bugün küçük tiyolarla bunu bulmaya çalışalım hep beraber. Acaba hangi bölüm benim için daha iyi? Ne tür mesleklere daha çok yatkınlığım var? Gönlümden ne geçiyor? Bunu bulmaya çalışalım, olur mu? Sınavda da daha rahat edeceğiz bakın. Ona göre rahatlayacaksın. Belki cevaplayacağın soruların öncelik vermene yardımcı olacak. Peki nasıl yapacağım? Önce şunu bir anlayalım. Ben hangi beynimi ağırlıklı kullanıyorum? Bakın arkadaşlar. Ellerinizi şöyle tutunuz lütfen. Herkes kendi eline baksın. Tamam mı? Kendi eline. Buraya dikkatle dinleyiniz. Bütün arkadaşlar. Bayan erkek fark etmez. Herkes kendi eline şöyle baksın. Burada orta parmağım, şey yüzük parmağım, orta parmağım yanında yüzük parmağım işaret parmağından büyükse, az bile olsa büyükse cebe koy, erkek beyinlisin. Tersi ise eşit veya işaret parmağın yüzük parmağınla eşit veya işaret parmağı daha büyük ise dişi beyinlisin. Şimdi burayı anladık mı değerli arkadaşlar? Şimdi ne anlama geliyor bu? Meslek seçeceğiz. Mesela dişi beyinliysen daha çok sözel ağırlıklı şeylere kendini düşünmelisin. Sana fıtratına uygun olan o seni yorar. Erkek beyinliysen de daha çok matematiksel, mühendislik gibi alanları düşünmen lazım. Çünkü senin fıtratına en uygun olanı puanla göre diye bakmayınız arkadaşlar. Puanın nereye yeterse dersiniz en sonu vurursunuz. Yani puan, önce sen ne istediğini bil, tamam mı? Sana en yatkın hangisi olabilir acaba? Yani önce bunu net bir şekilde masaya yatıralım. Anladık şimdi dişi beyin, erkek beyin. Bu ayrı bir konu. İki, sağlak mıyım, solak mıyım? Mesela solaklar sağ beyinlerini daha iyi kullanırlar. Sanat ağırlıklı şeylere daha yatkındırlar.
Meslek seçimlerinde düşün. Sağlaklar solu hiç kullanamıyorsa hele, sağlak olanlar beynin sol lobunu daha aktif kullanıyorlardır. Daha çok matematik, mühendislik, mantık gerekli işlerde faaliyet olmayı düşünmelerinde fayda var. Kendimizi anlayalım. Devam edeceğim. Bakın burada çok incelikler var aslında. Ve yine sevgili arkadaşlar, şimdi kendini bir düşün. Mesleksiz, bağımsız olarak düşün, tamam mı? En mutlu olduğun anlar hangi anlar? Sen kendini ne zaman mutlu ve neşeli hissediyorsun? Geçmişini hatırla. Hatta yardımcı olayım. Sol yumruğunu sık şimdi. Sol yumruğu sıkı olarak düşün bakalım. Ben ne zamanlarda daha mutluyum? Hangi anlarda kendimi çok iyi hissediyorum? Yalnızken mi? Kalabalıkların içerisinde mi? Bir şey izlerken mi? Bir şey yaparken mi? Ben ne zaman daha mutlu oluyorum? Kendimi çok daha mutlu hissediyorum. Ne zaman? Bu soruların cevapları bakın bize ışık tutmaya başladı. Çünkü bir kural vardır ve çok net bir kuraldır. Ömür boyu mutlu olmak istiyorsan işini seveceksin abiciğim. Yani ya işini seveceksin, ya işini seveceksin, ya işini seveceksin. <laughs> Çünkü bakın eşini de sev. Tamam mı? Eşini de sev. İlla ki. Lakin işini sevmezsen yarın eşinle de aran bozulabilir. Çünkü işinde mutlu olmadığında ailede de huzursuzluklar yaşamak bir süre sonra kaçınılmaz hale gelebilir. O yüzden sevgili dostlar ne yapıyoruz? Doğru işi önce kafada şekillendiriyoruz. İki de sınava bir hafta kalmış, ben bugüne kadar hiçbir önemi yok. Sınava ne kadar kaldığı önemli değil. Bazen bir anda fark etmem bile, senin için en hayırlıyı fark etmem bile zihninde yeterli frekansı sağlayabilirsen, yeterli frekansa yükseldiğin zaman her türlü hedefine ulaşabilirsin. İnsanoğlu için bu mümkün. Tabii hiç çalışmamış bugüne kadar sınava bir kardeşimize, yani veri yok, nereden alacaksın? Ha bugüne kadar çalıştın, şu an şöyle hisseder, hissedebilirsin kendini. Ya sanki hiç çalışmamışım gibi. Yani her şey kafamdan gitti, nasıl? Bunda hiçbir sorun yok. Çalıştıysan, buraya yüklediysen o bulanıklık gidince tık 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 bulursun. Varsa yüklediğin bilgi çalışmışsan. Orada hiç endişeye mahal yok. Ama hiç çalışmamışsın, veri yüklememişsin. Yani yok, ne alacağız? Orada sorun var. Çalışmamışsak deneyeceğiz sınavımızı, bir sonraki seneye nasipleyeceğiz. Ama biz şu an kime konuşuyoruz? Çalışmış arkadaşlarımızın üzerinden yükü almak için konuşuyoruz. Başarılarını, hak ettikleri başarıları elde edebilsinler diye. Meslek seçiminin burada ne yeri var? Hem de öyle bir yeri var ki arkadaşlar bakınız, siz bir şeye hedef verdiğiniz, bir karar verdiğinizde onunla alakalı yapılması gerekenleri otonom sisteminiz hızlıca yapar. Mesela bir mesleği cidden hissettin, kendini iyi hissettin, o meslekteymiş gibi hissettin kendini. Otonom sistem sana o yolları açacaktır. Sınava girdiğinde daha sakin, zaten olmuş gibi hissetmeni istiyoruz. O zaman daha rahat yapacaksın. Gerekli soruları cevaplaman da kolay olacaktır Allah'ın izniyle. Bunun örneklerini çok yaşadım hayatımda. Kendim kendimde hem danışanlarımda. Ne zamanki bir şeyi olmuş gibi hayal edebilmişimdir. O zaman bir şeyleri fark etmek, doğru adımları zamanında yapmak, o gücü içinde bulmak, bunların hepsi geliyor.
Sorun genellikle ilk başta ilk hata bu, hayalleri bilmemeyle. Ve yine burada bir şey daha söylüyorum. Sevgili aileler, yine çok yapıyoruz. Sen doktor olacaksın. Sen avukat olacaksın. Ama başka bir yer yazmak yok arkadaşlar. Yani bu da doğru değil. Evet, çocuklarımıza yardımcı olalım mı? Hangi meslek onlar için uygun, neyi daha iyi yapabilir? Onlarla sohbet edelim. Ama ille de bunu olacağım dersek üzerlerine bir yük daha yüklemiş oluruz. Benim için yapmayacak. Bakınız arkadaşlar, ben çocuğumun iyi meslekte olmasını bütün anne babalar isterler. Ama çocuğum benim için bir meslek girer. Kendi meslekte mutsuz olursa hayatı zehir olmaz mı? Demin anlattık. Hayatı zehir olmaz mı? Bırakalım en hayırlısı neyse olsun. Üniversite sınavı genellikle hep böyle mesleki algı olduğu için e, çok fazla üzerine düşülüyor. Anne, aileler böyle sanki şöyle bir moda giriliyor. Üniversite sınavını geçemezse beş parasız kalacakmış gibi. Ne alakası var? Rızkı veren Allah değil mi? Değerli dostlar, rızkı veren Allah değil mi? O halde üniversite sınavı bizim yapmamız gereken bir şey. Çünkü muhakkak hak ettiğiniz var diyor, o yola doğru gidecektir. Bizim için ne için yaratılmış isek o bize kolaylaştırılır. Biz sadece cesur ve doğru adımlar atmaya çalışacağız. Cesaret bu işte çok önemlidir. Bir insana yapılabilecek en büyük iyilik ona cesaret vermektir. İyi de yanlış yapıyor. Ya yapsın. Yanlış yapmaktan korkmak da kötü bir şey. Anksiyete sebebidir zaten. Ya yanlış yaparsam, ya yanlış yaparsam sonra hep yanlış yapmaya başlarız. Korktuğumuz başımıza gelir. Hata yap, yapsın. Ama cesaret vermek, o kişinin her daim bir şeyler yapma hevesinde bulunması, bir insan bir şeyler yapa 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 çok iyi şeyler yapar hale gelir. Ama hiçbir şey yapmıyorsa sonuç zaten bir şey ifade etmeyecek. Bir insana yapılabilecek en büyük kötülük de korku vermektir. Mesela bakınız, çocuklarınızla sohbet ediyorsunuz. Yapacağına inanıyorum ben senin. Yapsan da yapmasan da evladımsın. Öyle değil mi? Ne olursa olsun ben senin arkandayım. Sınava girmeni isterim. Başarılı olmanı isterim. Olacaksın da Allah'ın izniyle. Ne yapmam gerekirse ben yaparım. Ama dünyanın sonu değil. Sen de elinden gelen en iyisini yap Allah'ın izniyle. Böyle deyip bırakalım. İlle de yapman lazım. Çalıştın mı? Mesela çocuğa korku veriyorsun sürekli. Çalıştın mı? Bak iyi çalış dersini. Ya yapamazsan bak nasıl olacak? E korku ne olacak? Muhtemelen netlerinde bir en az üç beş tane kayba neden olacak. Sebebi kim? Bakınız bir anımı anlatmak istiyorum size. Şimdi aklıma geldi. Konuyla ne kadar bağlıysa.
Ee, iki bin iki yılındaydı arkadaşlar. Şimdi o zamanlar askeri pentatlon takımında mücadele ediyoruz. Subayım, işte yeni üsteğmen olduğumuz dönemler. E, ciddi bir e, antrenman yapıyoruz yıllarca. Fena da değil, iyi koşuyorum. Danimarka'da yarıştayız. Dünya şampiyonası. İyiyiz ama biz yani dünya çapında, bakın dünya şampiyonluğu olan ta- takım olarak dünya Avrupa şampiyonu olduk. Hakikaten zirve oynuyoruz. Bir gün önce antrenman pisti hava yağışlı. Antrenörüm geldi ki benim en iyi olduğum engeldir ha. Böyle zikzak denge vardır. Çok iyiydim. Rakiplerime acayip orada fark atardım yani. Kim gelirse gelsin hiç gözüm korkmaz. Geldi yanıma, hava yağmurlu, biraz sakın düşme dedi. Antrenörüm söyledi bunu. O gün antrenmanda dengemi kaybettim. Düşüyor gibi oldum. Tak, korku geldi. Ertesi gün süratli geçmeye alışmışım ben ritmi. Süratli gelirken içimde bir şey diyor ki ya düşersen? Ve dengem bozuluyor. Arkadaşlar bir yarışta iki kere düştüm. Yani nitekim dünya şampiyonu olamadık o yüzden. Düştüm, elendik yani. Niye düştüm? Ben o güne kadar hiç düşmemiştim. Düşmek, korku böyle bir şeydir. Kimin verdiği önemli değil. Çocuklarımıza korku vermeyin. Mesela sınav kaygılarında defalarca çalıştım. O kadar çok vakayla çalıştım ki sınav kaygılarında alakalı. Bazen şöyle oluyor. İşte hiçbir şey yok. Sınava girecekken böyle aman ha şu bir korkuyu, duyguyu aktarıyorsun karşıya. Sınava bir giriyor, mide bulantısı, kusmalar, o korku zarar veriyor çünkü. Yani odaklanamıyor. Sınavın ilk yarım saatinde adapte olana kadar zaman kaybetmesine neden oluyor. Yani bırakalım arkadaşlar. Sen ne istiyorsan öyle yap inşallah. Hiç unutmuyorum mesela üniversite sınavına e, subayken girmiştim ilk. Karar okulunu bitirdik. İşte Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu bölümüne gireceğiz. Tabii şey yok, bizim aile yok. Sınava girdim bile bilmiyordu ailem. Yani hadi giriyoruz. Hiç sıfır stres dolayısıyla. Girdik sınava. Sınavın yarısında çıktım. Yani şu an o zaman iki sınav sistemi vardı. Ya oldukça iyi bir puan aldım. Çünkü sıfır stres, hiçbir şey yok. Yarısında çıktım. Ama çevremdeki iyi hatırlıyorum o dönem. Çevremdeki arkadaşlara böyle sınava girenlere Allah'ım sınavın ilk yarım saatten ne çok bocalamışlardı arkadaşlar o zaman. Sonra biraz soru çözmeye başlayınca açılıp rahatladı birçok kişi ama yani iyi bir gözlemci olduğumu düşünürüm. Rahatlık çok önemli. O rahatlığı verelim. O sınavı sonuna kadar Allah'ın izniyle her anını iyice değerlendirsin bütün kardeşlerimiz. Anne babalar bunu cebe koyduk mu? Şimdi gene dönüyorum öğrenci kardeşlerimize. Şimdi bir hayal kurmaktan bahsettik. Seni en mutlu eden ne? En mutlu eden yanları buluyorsan o en mutlu anları içerecek meslekler düşün. Mesela kalabalığı seviyorsan kalabalıklarla çalışacak meslekler düşün. Kendini yalnızken hissediyorsan kalabalıklar içerisinde olacak meslekler sana göre değil. Kendini yalnız kaldığında hissediyorsan mesela öğretmensin. Her gün kırk kişinin karşısında konuşuyorsun. Yani burada senin için çok mutluluk olmaz. Öğretmenlik kutsal bir meslek. Hakikaten severek yapılmalı. Para için yapılacak bir meslek değil. Doktorluk da öyledir mesela. Para için yapılmaz. Para için yaparsan o işte başarılı olamazsın. Yani e, bu tarz meslekler tamamen sevgiyle, aşkla yapılması gerek. Kim çok seviyorsa, kim iyi hissediyorsa, hizmet etmek istiyorsa o yapması gereken meslekler.